Sen beni dünyanın en mutlu erkeği yaptın Hicran. Sana söz veriyorum. Ben de seni bir ömür boyunca mutluluğa boğacağım. Karıcığım.
Ay gerçekten o kadar mutlu oldum ki. Harika bir karar bu. Hicran Hanım, en sonunda doğru karar vermeyi başardınız. Vallahi tebrik ediyorum sizi.
Bizden vazgeçmeyeceğini, yeniden aile olacağımızı biliyordum Hicran. Eğer evliliğimiz bitmeseydi Melek yaşlarında bir kızımız olacaktı. Neyse ki hasretimiz bitti. Şimdi Melek'e bir kardeş yaparız ha.
Eyvahlar olsun. Biliyor galiba bu adam Meleğin kendi kızı olduğunu.
O zaman bu güzel haberi kutlayalım değil mi? Ben Zehra'ya söyleyeyim, pastayı getirsin. Aslında o pastayı Melek için yaptırmıştım ama siz çifte kumrulara kısmetmiş. Zehracığım, tatlım bakar mısın lütfen?
Bir şey yapmam lazım. Bu adam anlatacak her şeyi. Melek benim kızım derse mahvolurum.
Ay tabii çok iyi olurdu ama biz zaten yeterince yedik. <laughs> Biz müsaadenizle.
Keriman anneciğim, Emre Beyler o kadar hazırlık yapmış bizim için. Hem mutluluğumuza o kadar da payları var. Hicran da öyle ister. Kalalım.
Kibarlık etmenize gerek yok yani. Sonuçta bu özel bir durum. İstediğiniz zaman çıkabilirsiniz.
Anlayışınız için teşekkür ederim Emre Bey. Hicran da bu haberi baş başa kutlamak isteyecektir eminim. O zaman izninizle. Hadi karıcığım.
Çok güzel bir geceydi gerçekten. Çok da hayırlı oldu vallahi. İyi ki geldiniz. Ben sizi geçireyim.
Çok teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Buyurun buyurun.
Soner Bey, tekrardan tebrik ederim sizi. Gerçekten çok güzeldi, çok mutlu oldum. Artık biz Hicran Hanım'la sizin bol bol kulaklarınızı çınlatırız.
<laughs> Çınlatın tabii, iyi olur çınlatın. <laughs>
Çok güzel oldu vallahi.
Her şey için çok teşekkür ederiz. Emre Bey'e özellikle teşekkürlerimi sunun.
Ay evet, Emre Bey özellikle selam. Bir de Aliye Hanım'a ayrıyeten özellikle selam. Olur mu? Teşekkürler.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Görüşmek üzere.
Herkes bize bakıyor, yürü hadi. Düş önüme çabuk.
Kaynana, sen arabaya geç. Biz karımla 2 dakika konuşalım, geliriz.
Emreciğim, burada mıydın? Ben de sana bakıyordum. Emreciğim, kalk da şu manzaranın güzelliğine bak. Aşk kuşları gibiler ya. Ay ne iyi ettik.
Karıcığım.
Çalışmam lazım Yeliz.
Kolay gelsin.
Hadi. Vursana. Ne bekliyorsun? Madem kaldırdın elini, vur. Yeme dediğimi. Bana bak Hicran. En ufak bir hatanda önce elini, sonra da Melekçiğinin boynunu kırarım. Çekip gitmelere de iyi alıştın ha.
Beni çağırmışsınız.
Kahve için çağırdım Emre'cim. Bir sorun mu var? Neden hemen odaya geçtin?
Atmam gereken bir mail vardı da.
Hicran Hanım'ın böyle bir saçmalık yapmasına izin verecek miyiz Emre?
Bu konu bizi ilgilendirmez.
Elbette. Evlenip evlenmemek kendi bileceği iş. Ama o adam hiç güven vermiyor. Ki Meleği kurtarana kadar sen de benimle aynı kanıdaydın diye düşünüyorum. Eğer o adamla evlenirse Hicran Hanım'ı konaktan uzakta tutmamız gerekecek.
En iyisi kararı Emre'ye bırakmak Aliye Hanım. O ne yapacağını iyi bilir.
Neyse, konuyu değiştireyim biraz. Yalnız nasıl mutlulardı biliyor musunuz? Döne döne teşekkür ettiler.
Bu pespayeliğin nesi seni bu kadar mutlu ediyor anlamıyorum Yeliz. Düpedüz saçmalık.
Ay nesi saçmalık olsun Aliye teyzeciğim. Ya görmediniz mi gözlerindeki ışıltıyı? Hele Hicran Hanım'ın ya içi içine sığmıyordu yemin ederim. Heyecandan nasıl attı kendini kapıya.
Ben yatıyorum. Haydi iyi geceler.
İyi geceler.
Ben de bir fizibilite raporlarını okuyayım. Bu kadar evcilik yeter bana. İyi geceler.
İyi geceler. Siz bana güvenmediniz. Ama bakın her şey yolunda. Yakında Hicran bu konaktan gidecek. O adam var ya, Hicran'ı burada hayatta çalıştırmaz.
Umarım. Bizden uzak olsunlar da. Neyse ben de yatıyorum. Hadi iyi geceler.
İyi geceler. Bitti bu iş. Yakında gidiyorsun Hicrancığım. Emreciğim, uyuduğunu düşünmüştüm. Ama uyumamışsın. İyisin değil mi? Bir sorun yok.
İyiyim. Yatacağım birazdan.
Emre, diyorum ki bir kahve hazırlatayım. Şöyle aşağıda baş başa kahve içelim seninle.
Sabah erken kalkmam gerekiyor Yeliz.
Tamam hayatım. Sen nasıl istersen.
İyi geceler.
İyi geceler Emre. Ay Emre niye bu kadar bozuldu ya? Neyse. Şimdi zaferimi kutlama zamanı. Bunu düşünemeyeceğim.
Evet. Şov başlasın. Günaydın. Hoş geldiniz. Anlatın bakalım. Ne yaptınız? Konuşabildiniz mi Soner Bey'le? Nikah ne zamanmış?
Daha bunları konuşmak için çok erken.
Sizinle biraz konuşabilir miyiz? Günaydın.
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 Günaydın. Ben çıkayım.
Yok halacığım. Oturun lütfen.
Peki.
Hicran Hanım, haddimi aşmak istemem ama verdiğiniz kararı pek anlayamadım. Çünkü düne kadar farklı konuşuyordunuz. Ne oldu da birden kararınız değişti?
Ay sana ne Emre ya? Sana ne?
Biraz ani oldu. Farkındayım. Ama düşününce yani sonuçta eskisinden farklı değiştiğini, ders aldığını söylüyor.
Yani kararınız kesin. Öyle mi?
Hicran Hanım, hakkınızda hayırlısı neyse o olsun. Ama bu kararınız lütfen işinizi etkilemesin, olur mu? Melek size çok değer veriyor. Onunla yine eskisi gibi ilgilenmeye devam edin lütfen.
Melek konusundaki hassasiyetimin farkında olduğunuzu ve özenli davrandığınızı biliyorum. Umarım bundan sonra da bizi yanıltmazsınız. Çıkabilirsiniz.
Her şey yolunda mı? Bozmadın değil mi?
Ne bozması? Aklını aldım, aklını. Hemen oturuyoruz nikah masasına.
Şöyle, güzel. Hemen git, bugün iste. Arayı fazla açma ki plan bozulmasın.
Eğer o kadar hevesliysen sen de gelsene istemeye. Aile büyüğüm derim. Ne de olsa çok emeğin var mutluluğumuzda.
Hemen cıvıma. Nikah masasına oturana kadar plan devam ediyor. Unutma.
Tamam be, tamam. Sen de hiç espriden anlamıyorsun ha. Yarın başlatıyorum nikah işlemlerini. Sen onu bırak da nikahta bana ne takacaksın onu düşün. Öyle küçük bir altına geçiştirme ha. Sonuçta bir hukukumuz var.
Bak sen Hicran'ı nikah masasına oturt. Ben sana altın çan takacağım. Söz.
Çan mı? Öküz mü diyorsun lan sen bana?
Ay hemen espri yaptım be. Hiçbir şeyden de anlamıyorsun. Hadi görüşürüz. Aliye teyzeciğim. Ben uyuyorsunuzdur diye çekinmiştim ama maşallah siz pek yoğunsunuz. Ne bu telefon trafiği? Hayırdır, kimle konuşuyordunuz?
Aman canım, kiminle olacak? Eski bir ahbabımla. Densiz işte. Bu saatte rahatsız ediyor. Aklına gelmişmişim de bilmem ne.
Peki neden gerginsiniz? Kötü bir şey mi söyledi?
İyiyim, kötüyüm. Ne oluyor canım? Allah Allah. Ahiret sorgusu gibi. Sana hesap mı vereceğim Yeliz?
Ay estağfurullah, olur mu öyle şey? Sorgu falan. Siz son zamanlarda biraz sıkıntılı, durgunsunuz da bir şey mi oldu diye merak ettim. Yani yapabileceğim bir şey var mı diye.
Yok bir şey. İyiyim, sağ ol. Sen niye geldin?
Hiç. Ne olacak, niye geleceğim? Sohbet ederiz falan diye düşünmüştüm. Ama siz pek müsait değilsiniz sanırım.
Yok, çok uykum var benim. Yarın konuşuruz.
Tamam. Neyse. İyi geceler size. Yok ya. Yok vallahi bu kadının halleri hiç normal değil. Sen bir şey saklıyorsun Aliye Hanım ama... Dur bakalım. Elbet çıkar kokusu. Ben de Yeliz'sem bu işin peşini asla bırakmam.
Geldim.
Başkalarının mutluluğunu düşünürken kendi mutluluğumuzu ihmal ettik. Herkesin arasında da nişanı yakın zamanda yapacağız demiştik ama...
Ay doğru.
Dedikodular alıp başını gitmeden şu nişanı yapsak artık hakikaten.
Vallahi ben kendi adıma elimden gelen her şeyi yapıyorum. Hatta bugün bir organizasyon şirketiyle görüşmeye gideceğim. Sen de gelir misin Emre?
Sana bırakıyorum Yeliz. Nasıl istersen öyle olsun. Senin zevkine güveniyorum. Ben bu aralar aşırı yoğunum.
Günaydın. Günaydın. Ay bir bakayım sana. Işıl ışıl görünüyorsun biliyor musun? Hayırlısı olsun diyeyim. <laughs> Ama detayları konuşmak isterim seninle. Malum biz de Emre ile nişan arifesindeyiz. Senden feyiz alacağım çok şey var.
Nasılsınız Hicran Hanım?
Ay nasıl olsun? Dün akşam Soner Bey'le evliliğe ilk adımı attılar. Mutsuz olması için bir sebep var mı? Yok.
Teşekkür ederim ama... Emre Bey, ben sizinle...
Pardon. Efendim?
Ben bir Meleğe bakayım.
Konuştuğumuz gibi sizi bekliyorum. Hı hı. Aynen. Sokağın sonundaki konak. Tamam.
Siz de farkında mısınız? Sizce de Hicran her geçen gün daha keyifsiz, daha mutsuz görünmüyor mu?
Bilmem, öyle mi?
Bakın görürsünüz. Bu kadın evlilik meselesiyle işi aynı anda götüremeyecek. Çünkü o kadar zeki bir kadın değil, biliyorum. Çok yakında bu konaktan, bu işten tamamen ayrılacak. Hem müstakbel kocası da burada çalışmasına asla izin vermez. Ona da eminim. Çünkü onu da biliyorum. Yani bu da demek oluyor ki Hicran belasından kurtulmamız çok yakın.
Ben senin kadar sevinemiyorum Yelizciğim. Ya bir aksilik olursa? En ufak bir sorun bile olsa başımıza neler açar farkında değil misin?
Hayır yani ne olabilir ki? Kadın daha dün gece söz kesilecek falan diyordu. Yani ailesi karşı değil. Daha ne olsun? Ben sizin bu kadar endişelenmenizi anlamıyorum. Bilip de söylemediğiniz bir şey varsa bana söyleyin.
Ne olacak canım? Hem Hicran Hanım'ın aile meseleleri beni hiç ilgilendirmiyor.
Senin bilip söylemediğin bir şey var. Sen bir oyun oynuyorsun. Ama ben çözerim bunu. Bunu da çözerim. Ay Emreciğim, şu güzelliğe bakar mısın? Tümüyle kuş tüyüyle yapılmış dekorlar. Diyorum ki nişanda giyeceğim kıyafetle aynı renkte kuş tüyüyle mi bezesek bahçeyi? Hı? Çok güzel olmaz mı?
Yeliz sana bıraktım dedim ya. İstediğini yapmakta özgürsün.
Çok güzel.
Gel.
Evet. Melek hazır. Ay ay ay. Nasıl güzel, nasıl tatlı olmuşsun sen böyle. Dur bir bakayım sana. Babası. Ay görüyorsun değil mi güzelliğini? Ne kadar tatlı bir kız bu ya. Biblo gibi maşallah.
Emre Bey, ben sizinle...
Efendim? Öyle mi? Tamam. Tamam. Tamam, geliyorum. Affedersiniz, pardon. Tamam.
Emre'de sabahtan beri böyle gizemli bir haller var. Siz ne olduğunu biliyor musunuz Hicran Hanım? Acayip meraklandım şimdi. Biz de gidelim bari salona. Öğreniriz herhalde. Gel tatlım. Ay. Ay kim geldi acaba?
Bir tanem. Seni Fahriye Hanım'la tanıştırmak istiyorum. Kendisi senin yeni özel eğitim öğretmenin. Bundan sonra seninle o ilgilenecek. Kızım size emanet.
Hiç endişeniz olmasın. Merhaba Melek.
Hayatım, öğretmenden hiç bahsetmemiştin. Ne harika bir sürpriz oldu. Sanırım Hicran Hanım için de sürpriz olmuş. Ama sen her şeyin en iyisini düşünürsün Emreciğim. Yine çok iyi düşünmüşsün.
Meleğin eğitimini o kadar çok kafama takıyordum ki. Çok iyi oldu gerçekten. Hoş geldiniz.
Tamam, o zaman siz öğretmeniyle tanışın. Ondan sonra hiç vakit kaybetmeden derslere başlarsınız.
Odana geçelim mi Melek?
Baba, ben yalnız gitmek istemiyorum.
Bir tanem. Sen öğretmenini odana götür. İyice bir gezdir. Ondan sonra ben de size katılacağım, tamam mı? Söz veriyorum. Hadi bakalım. Gel bir tanem. Hadi.
Emre Bey, ben sizinle bir şey...
Şu an hiç vaktim yok. Daha sonra.
Emre? Hayatım ne oluyor?
Bir şey olduğu yok. Melek artık konuşabiliyor. Eğitimine başlaması gerek.
Ondan bahsetmiyorum Emre. Hicran Hanım'la ne oluyor? Ya kadına çok kötü davranıyorsun.
Kötü davranmıyorum. Sana öyle gelmiştir.
Yapma Emre. Ya kadın soru soruyor, suratına bile bakmıyorsun. Resmen yok sayıyorsun. Yani evlenecek diye böyle yapıyorsan eğer.
Ne diyorsun Yeliz sen? Neyi ima etmeye çalışıyorsun?
Bir şey ima etmeye çalışmıyorum. Yani evlenince Meleği ihmal edeceğini düşünüyorsan eğer diye söyledim. Kendi hayatını düşünmesi Meleği ihmal edeceği anlamına gelmiyor ki. Ne bileyim, düzenli bir hayatı olacak, mutlu olacak. Senin daha çok memnun olman gerekiyor. Bu durum Meleğe de pozitif yansır. Hem onu da anlamamız lazım. Belli. O adamı çok seviyor. Çok aşık. Sonradan kavuştular böyle. Çok güzel oldu. Ne bileyim, biraz tolerans göstermeliyiz ona karşı.
Yeter Yeliz. Hicran Hanım'ın özel hayatı bizi ilgilendirmez. Ben bu konuda seni defalarca uyardım. Lütfen bir daha bu konuyu açma.
Tamam. Sen nasıl istersen öyle olsun.
Ben Melek'e bakacağım.
Emre de sana sırt çevirdi Hicran. Artık hiçbir dayanan kalmadı. Şimdi ait olduğun yere, çöplüğüne geri dönebilirsin.
Kısa çubuğun adı akrep. Rakamlar arasında 5'er dakika var. 1 saat 60 dakikadır. Anlayabildin mi? Tekrar söylüyorum.
Gözümüz aydın. Melek öğretmeniyle çok iyi anlaşıyor, baksanıza. Yanından hiç ayrılmıyor.
Tabii. Bu tümüyle sizin sayenizde. Meleğin
Sosyalleşmesini siz sağladınız.
hem artık sorumluluklarınızı biraz başkalarıyla paylaşma zamanınız da gelmişti.
Tam da düğün arifesinde. Eğer evlendikten sonra çalışmak istemezseniz Melek yalnız kalmayacak en azından. Sizin de içiniz rahatlamıştır.